New York'ta bir bankanın önünde duran son model Rolls-Royce otomobilden inen adam, hızlı adımlarla bankaya girdi ve önüne çıkan ilk görevliye, bireysel kredi için başvuruda bulunmak istediğini söyledi. Görevli onu, müşteri temsilcisine götürdü. Adam, çok acele bir iş için Avrupa'ya gitmek zorunda olduğunu ve bu nedenle bir hafta vadeli 5000 dolar krediye gereksinim duyduğunu söyledi. Müşteri temsilcisi kısa bir araştırma yaptıktan sonra, ticari ve mali sicilinizi inceledik. Bu krediyi almanız için bir engeliniz yok, dedi ve ekledi, fakat bir konuyu belirtmeliyiz. Bizim bankamızla daha önce hiç çalışmamışsınız. Banka olarak sizi resmen tanımıyoruz. Bu nedenle, söz konusu krediyi verebilmemiz için karşılığında sizden bir teminat almak zorundayız. Adam cebinden Rolls-Royce'un anahtarını çıkardı, bankanın müşteri temsilcisine uzattı, çok acelem var, uçağa yetişeceğim, dedi. Kapıdaki Rolls-Royce, umu teminat olarak alabilirsiniz. Kredi işlemleri çok hızlı bir biçimde tamamlandı. Banka Rolls-Royce otomobili bankanın garajına çektiler, adama da 5000 dolar krediyi verdiler. Müşteri temsilcisi, kişisel merakını gidermek için bir hafta boyunca özel bir araştırma yaptı ve bankalarının bu yeni müşterisinin çok büyük bir iş adamı ve çok büyük bir servet sahibi olduğunu öğrendi. Bir hafta sonra adam yeniden gelip, borcunun ana parası 5000 dolarla, bir haftalık faizi 9,5 dolara ödedikten sonra, müşteri temsilcisi bir türlü yenemediği merakının dürtüsüyle sordu, sizin, çok büyük bir iş adamı ve çok büyük bir servetin sahibi olduğunuzu öğrendim, dedi. Yalnızca kişisel merakımdan soruyorum. Lütfen söyler misiniz, sizin için çok küçük bir miktar olan 5000 dolarlık krediye neden gereksinim duydunuz? Adam hafifçe gülümsedi, siz de bana lütfen söyler misiniz? Dedi. Böyle lüks bir otomobili, New York'ta hangi kapalı garaja, bir hafta boyunca 9,5 dolara bırakabilirsiniz?